Ne ne?
Evet arkadaşlar, kömeç yıkayacağım şimdi. İyice ıslansın. Böyle mi yıkanırdı yenge?
Hı hı.
Çok yıkadım. <laughs> Ama güzel ha, baya güzel.
Hı hı.
Biz bunları yollarda topladık, yol kenarlarında. Bunu bir güzel doğrayacağız, bulgurla kavuracağız. Yerde pişirelim mi yenge? Ha?
Hepsi iki habbe.
Vallahi yerde ne güzel de.
Marullarımı öldürdün lan.
Ne güzel de marullar olmuş. Soğan niye ekmedim?
Çiçeklerimi.
Biraz da yeşil soğan ekledim.
Hadi ya.
Valla.
Hı
Hani? Ha, şurada varmış.
hı.
İyi yaptın.
Hı.
Islatayım mı seni? Hadi otur. Evet arkadaşlar, salak Abdi varmış. Abdi karısını öldürecekmiş. Sonra an itibariyle karısı Abdi'yi öldürmüş. Kömeç pişireceğiz.
Ha yine Kasım Ali Günay. Günay.
Ama bak bıçak güzel oldu ama.
Bak Kasım Ali.
Eve gümeci topladık.
Eve gelmedi.
Sen de çek.
Ben çekmem, ben çekmem.
Sandalye gel otur.
Kameramanın da havasına bakın 1500. <laughs> Kameramanıma bir kahve yapın getirin hadi.
Sen o.
Vallahi içmedim kahve.
Vallahi bugün hiç kahve içmedik.
Günay kahve istiyor kameramancı.
Şimdi küçük Günay yenge bize kahve yapar.
O değil. Şşt. Terlik yine.
Zübeyde soğan getir, 5 tane getir.
Hı.
5 tane mi? Yok, 4 tane yeterim.
2 tane mi? Tam Zübeyde 2 tane getir.
Tamam, 5 tane.
Soğan buradan çekse de olur. Mehmet araba mı gitti çekti?
Ben diyorum bıçağım niye köreldi? O bir bıçağı altta bıraktım ben. <laughs> Bu daha iyiymiş.
Ah anam ayağım. Getir.
Sema ağlamıyor Sema Nur.
Evet, iki tane soğan doğrayacağız.
İçine iyi kıydık.
Evet, iyi doğradım.
Ha.
Kıy kıy.
Geri açtım.
Evet, kahve içeceğiz. Bizim gelin bize kahve ikram etti.
Başka şeyler konuş yenge. Konuşabilir.
Kıylanır.
Soğanları doğruyorum. Fare dişi gibi.
Kop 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 kop. Kop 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 kop. Bavrat gibi değil.
Burgul kahvesi miydi?
Kop vurgun mu?
Burgu.
Bismillah.
Ay benim ağrıyor.
Kameramanıma kahve verin.
Kavur kavur kavur.
Bacım kahve iç. Sen? Oh, kahve de çok güzel olmuş. Bardakta kahve keyfi muhteşem. Ellerine sağlık küçük gelin.
Buyurun hala.
Küçük gel.
Tamam şöyle.
Ah, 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 ah. Kahvem.
Babama da götürsene.
Evet. He götürüm ver.
Ben belim ağrır. Ah. Ay benim kırılacağım.
Ah. Kayfe verin çek.
Belim ağrıyor.
Kız orada bir Ay.
Kameramanıma kahve getirdim, buyur.
Ay ya.
Sağ ol. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ya
Yenge siz fıstık tarlası mı yetiştirdiniz kız, her yerde bidon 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 bidon.
Kocam internette getirtirdi.
Vallahi maşallah. Fazla yemesin kız, yağlıdır.
Yok.
Bir şey etmez.
Cildi gençleştirir, enerji verir.
Konteyner temizledim.
Verir işte.
Tabii verir.
Ama bak. Bak bak bak. Bak. Bak.
Evet arkadaşlar, bir kaşık dolu pul biber ekledik. Gel buradan al Günay. Ve burgul ekledik içerisine bir kase. Kömeçlerimizi ekledik. Şimdi geri kalan.
Hı, hı.
Yenge bu tavada mı pişireceğiz? Niye başka tencere yok mu kız?
Hı. Hı.
Ne oldu tencereleriniz?
Depremde.
Gerçekten hepsi mi gitti? Ay canım benim, yazık ya, kıyamam. Arkadaşlar yengemin bütün kabı kacağı tencereleri kırılmış.
Hadi. Orta.
Lütfen ona tencere yollayın. Depremzededir kendisi. Evi falan ağır hasarlı, konteyner kentte kalıyor.
Hı hı.
Yolları yok, suları yok. Bütün eşyaları kırıldı. Baksana vitrin ne halde çamaşır koymuşlar şimdi. Onun içindeki bütün malzemeler mi hepsi gitti?
Hı.
Mutfak eşyaları falan vallahi.
Hepsi gitti. Gerçek.
Rabbim bir daha yaşatmasın.
Gerçek o evimizdeki hepsi gitti.
Neyse bir tencere ben alırım sana.
Hı hı.
Canımı sıkma. Ciğerimi yaktın iyice.
Bak hele o
<laughs> Ciğerim parçalandı yenge. Geri gitmez İstanbul'a işe başlayacağım, sana tencere alacağım.
Ağlayasım geldi.
Markalı mı markasız mı?
Markasız.
Tamam yenge, canın sağ olsun.
Karaca.
Ben Karaca takılmıyorum.
Sana bir tane alırım.
Küçük istersen küçük tencere bende çok var. Eğer küçük istersen. Yenge dilini de mi depremde <laughs> konuşsana.
Konuşmayın diyor.
Hiç konuşmuyor kız, ne oldu senin?
Konuşmayın diyorsunuz.
Konuş, ne istiyorsan konuş. Konuş. Konuş konuş yenge, bir şey olmaz.
Konuş kız
Ne diyeyim?
Ferdi olsa Ferdi
az önceki gibi.
Ne?
küfür ediyor da o yüzden ben konuşmayın diyorum.
Az önceki gibi konuş.
Nasıl konuşuyor?
Gerçekten ben Ferdi'ye diyorum.
Tavamız gitti.
Yok.
Ne?
Gerçekten Ferdi küfür ediyor da ben o yüzden diyorum konuşma.
He, ne bileyim Allah.
Arkadaşlar gerçekten yengemin bütün mutfak eşyaları falan her şeysi kırıldı.
Gerçekten hep kırıldı. Hep kırıldı. He.
Kendisi depremzededir.
He.
Mutfak eşyasına, tencereye ihtiyacı var.
Var.
Söyleyeyim yani.
Evet.
Dikkatinizi çekerse.
Çekmezse de kalsın, ne diyeyim.
Yapacak bir şey yok yenge. Vallahi yapacak bir şey yok. Ne yapacağım?
Değil mi yani onu?
Yenge, yenge yeter mi?
He he.
He? <laughs>
Doğradığım yeter mi?
He, yeter. Eline sağlık, güzel oldu.
Güzel doğradım değil mi yenge?
Kıy kıy.
Güzel kıy kıy kendini böyle.
Güzel kıy. Kıy kıy.
Bana kıyma kuşbaşı.
Güzel kıy, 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 he, güzel kıyıyor.
Güzel doğruyorum değil mi yenge? Bak.
Evet.
Beş parmağımda beş marifet.
He. Yeter yeter, güzel oldu.
Soğanı da güzel soy.
Ellerine sağlık.
Tamam Zübeyde.
Tamam, başka?
Soğanı da bes bunları koy ya.
Tamam. Şimdi.
Çok koyma. Soğan çok olunca ama soğanı da böyle pembe pembe kavur.
Tamam.
Tabii.
Heh.
Zeytinyağı var değil mi, organik yağ?
Ya var var, organik var.
Tamam.
Ha bak şurada zeyt.
Ama biber salçası ne?
Bak hele zeytlerimiz de hep böyle köşede bıçakta. Bir yerim kalmadı.
Ne yapacağız?
Hepsi gitti. Bak hele şu köşemize.
Olsun olan.
Ay.
Ne yapacaksın yenge, boş ver.
Çok.
Üzülme yenge.
<laughs>
Üzülme kız.
Kız gülme.
Psikolojisi bozuk kadın ne diyeceğini bilmiyor. Bir gülüyor, bir ağlıyor.
He.
Gerçekten Rabbim kimseyi yaşatmasın.
Aklımızı yiyecek tamam.
Vallahi doğru söylüyor.
Vallahi.
İnsanlar kafayı yemiş gerçekten. Ben 2 günde psikolojim alt üst oldu şu karşıya baktıkça.
Ne diyorsun, anlamıyorum.
Değil mi yani?
Vallahi billahi çok kötü.
Ne yapak ha?
Bir de kendimizi düşünüyorum ya İstanbul'da olursa Allah muhafaza var ya.
Bu Allah korusun Allah'ım, Allah'ım, Allah korusun.
Ya Rabbi, kaçacak yerimiz yok.
Yok orada hele hiç kaçacak yer yok
Rabbim göstermesin.
Kaçacak yerimiz yok.
Allah'ım.
Rabbim göstermesin inşallah.
Siz tez zamanda bu taraflarda bir yer ev alın. Çıkın orada. Vallahi çıkın. İlle şart burada değil yani.
Doğru söylüyorsun.
Hani başka bir memleket
İşte
Günah yenge bir
olabilir.
düşünüyoruz da işte iş güç bir anda dağıtılmıyor.
kalk hele küçük yenge.
Biraz.
Kalırdık ya, her gün bir kafeye götürürdü bizi
Evet arkadaşlar, kömecimiz
Yok
gezmeye.
pişti.
oraya bir iki kere gitti.
Ebe kümeci pişirdik.
Yok he, o zaman yani öncelerde sonra küçükken gider kalırdık ya.
Organik zeytinyağlı, bol soğanlı, acılı.
Her gün bizi böyle bir yere götürürdü gezmeye.
Evet, muhteşem.
Yok geldiler bize. Nazlı Allah var bak. Bir haftanın adı var. Hep bizle ilgilendi. Mıstıkla kendi. Hep.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Böyle bir tabağa doldurduk. Biz de leğene dolduracağız. Leğende yiyeceğiz.
Organik köy yemeği.
Organik.
Bir de çok faydalıdır arkadaşlar bu yemek. Tadı da çok güzel, lezzeti falan. Ispanak gibi. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Ne gideyim mi?
Bu tandır ekmeği mi?
Zübeyde kız limon getirdi.
Esas tandır ekmeği mi bu?
Limon orada.
Ne güzelmiş.
Halam yiyemez. Ana yemeği.
Ana yemeğimiz ebe güvecik yemek yiyeceğiz.
Tavuk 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 bu.
Böyle tadında.
Atın soğanı.
Tavuk var. Dama, Jack. En tavuk marul.
Tamam yenge. Buyurun.
Bir ay, bir saniye.
Evet arkadaşlar. Kömecin yanı sıra yengem difrizde köfte de çıkardı bize.
Köfte.
Mikrodalgada ısıttı. <laughs> Şimdi köftenin tadına bakacağız.
Kızım ekmekle çeksin seni halası. Çek neredeyse.
Uy uy uy.
İçli köfte maşallah. Yenge bunu elinde mi
Herkes bunu
Ben
makinede mi yaptı?
çekmiş.
elimde manı.
Ha bak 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 Allah kurban olayım.
Oy oy oy. Raşe.
Oy.
Halasının gülü Sema Gül.
Ha.
Hala. Bir bak halaya. Sema Gül.
Oy kurbanım ekmeği aldım.
Oy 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 sen acıktın mı? Sema Gül. Oy oy yenge yaklaştır ekmeği. Ver eline.
Al al.
Oy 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 kurban olurum ağzını aç. Oo, çok acıkmış.
Gizemli anne buradaydı.
Semanur.
Koca bir ekmek küçük de eline vereceklerdi.
Semoş.
Kız sen acıktın mı?
Semanur.
Aferin sana. <laughs> Vallahi bu var ya her şeyi ye.
Ağzına kapat günah.
Şimdi küçükten alışmış ya hiç aç kalmaz.
Semanur.
Bravo sana.
Hadi ekmeği ye Sema.
<laughs> Şuna bak şuna.
Hadi ye. Hadi.
Kız kalk oradan. Kalk. Bana yol ver. <laughs> Oy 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 oy.
Buyurun.
Kubani ayran da içsene. Kız ayran da verek biraz.
Ya Allah gözüm.
Soğuk. İçini üşütür.
Bütün ne ben?
Bir yudum bir. Oy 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 ayran içişine bakın şuna. <laughs>
Gözü de benim çekiyor.
Kız Sema Gül.
Ömer Allah bu ne diyor?
Ekmek mi yiyorsun sen kuzum? Tandır ekmeği yiyor. Bak bu da köfte yaktı bak. <laughs> Eşol.
Makineyle de ne güzel oluyor ikinci.
Pis. Dur.
Hı.
Elle kalın oluyor.
Manyak.
Bu fidan gelin makinesini getirdim ben.
Fidan kim?
O komşu fidan.
Hı. He, onların vardı.
Borazanlar o çok güzel.
O çok güzel yapıyor.
Çok güzel makine. Bak iki sefer gittim büyük makinede çektirdim.
Oyması.
Çarşı orada. Marketin orada.
Ne kalkıyor?
Bir de bir köfte de vereyim ben.
Kız gel çok güzel. İçli köfte ellerine sağlık.
Afiyet. Kalsın kalsın yanında kalsın. Yüzü meyde.
Boşa yemek yapıyorsunuz boşa.
Ya vallahi hiç gerek yok.
Semanur.
Kız sıcak. Sıcak sıcak.
Semoş.
Ha gibi.
Çok sıcak. Ha.
Dur.
Kıza bak. <laughs> Aferin sana. Sen hiç aç kalmazsın vallahi.
Kurban olayım.
Küçükken tandır ekmeğini yedin ya tamam.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş, çok ince.
Afiyet olsun.
İçini pişirmiş iyice.
Aha.
Ama neyde yaptık? Fritözde yaptık. Odun yok, ne yok. Ondan kızarttık.
Hadi otur.
Evet arkadaşlar, salak Abdi varmış. Abdi karısını öldürecekmiş. Sonra an itibariyle karısı Abdi'yi öldürmüş. Kömeç pişireceğiz.
Ha Günay Kasım Ali Günay. Günay.
Ama bak bıçak güzel oldu ama.
Bak Kasım Ali.
Ebe gümeci topladık.
Eve gelmedi.
Sen de çek.
Ben
Sandalye gel otur.
Kameramanın da havasına bakın 1500. <laughs> Kameramanıma bir kahve yapın getirin hadi.
Sen o.
Vallahi içmedim kahve.
Vallahi bugün hiç kahve içmedik.
Günay kahve istiyor kameramancı.
Şimdi küçük Günay yenge bize kahve yapar.
O değil. Şşt. Terlik yine.
Zübeyde soğan getir. 5 tane getir.
Hı.
5 tane mi? Yok. 4 tane yeter.
2 tane mi? Tam Zübeyde 2 tane getir.
Tamam, 5 tane.
Soğan doğrayınca güzel olur bana. Mehmet araba nerede gitti çekti?
Ben diyorum bıçağım niye köreldi? O bir bıçağı altta bıraktım ben. <laughs> Bu daha iyiymiş.
Döktün döktün. Ah anam ayağım.
Getir.
Sema ağlamıyor, Sema Nur.
Evet, 2 tane soğan doğrayacağız.
İçine iyi kıydı.
Evet, iyi doğradım.
<laughs> Kıy kıy.